Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ezgi Hazal Şanlı, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İ-, e, İktisat Bölümü iki bin yirmi mezunuyum. PyLadies Ankara kurucusuyum. E, PyLadies Ankara olarak harika bir ekiple çalışıyoruz. Ekibimizde farklı üniversite ve bölümlerden, e, arkadaşlarımız var. E, kongre hazırlık aşaması için PyLadies Ankara ekibimize ve Dijital Lab Mülkiye ekibine, e, öncelikle teşekkür etmek istiyorum. E, ayrıca iletişim kısmında Rabia ve Merve'ye, teknik kısımda Elif Nur ve Gökçe'ye, yine ayrıca Sakiye ve Selcan'a PyLadies Ankara ekibi adına teşekkür ederim. E, PyLadies Ankara yazılım alanında dünyada farklı şehirlerde gönüllüler tarafından oluşturulan ve faaliyet gösteren, e, PyLadies Global o-, oluşumlarından biri. E, bu hafta PyLadies Ankara ve Dijital Lab Mülkiye ortaklığında toplumsal bilimciler için Python programlama ve, e, blok zincir kongresi, e, düzenledik. E, bu, e, blok zincir, e, teknolojilerini konu edinmek istedik. Popüler bir alan ve, e, herkesin merak ettiği bir alan olması sebebiyle. Dijital Lab Mülkiye oluşumundan hocam Altuğ Yalçıntaş, e, sizlere bahsettikten sonra kongre takvimi üzerinden daha detaylı bahsedelim isterim. E, hocam isterseniz Dijital Lab Mülkiye'den biraz söz edelim.
Tamam. Tabii, tabii ki. Ee, herkese merhaba. Ee, benim ismim Altuğ Yalçıntaş. Ee, Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat Bölümündeyim. Ee, Dijital Lab Mülkiye'yi kuran ekibin arasındayım ben de. Ee, benim ilgi alanım aslında evrimci politik iktisat ama iki bin on üç yılından beri dijitalleşme ve internet ekonomisi çalışıyorum. Ee, önce onun siyasi, siyasetteki dönüşümü, işgal hareketleri vesaire üzerine birazcık çalıştım. Şu sıralar e, dijital korumacılık, e, veri politikaları gibi konuları çalışıyorum. E, Ezgi sayesinde de e, e, blok zincir e, ile e, haşır neşir olmaya başladım. Galiba bir, bir buçuk sene önceydi Ezgi e, bu konuda çalışmak istediğini söylediğinde. E, iyi ki de gelmiş, iyi ki söylemiş. İşte o zamandan beri e, gözümün ucuyla baktığım bir şeyler son zamanlarda artık iyice beni meşgul etmeye başladı. E, bu etkinlik de Ezgi'nin ve diğer arkadaşların sayesinde oldu. E, ben hepsine teşekkür ediyorum. E, ben Ezgi'yi yani formel olarak benim öğrencim ama ben onu e, meslektaş adayım olarak görüyorum, gördüm hep. E, ondan sonra yarınki toplantıda da oturumların bir tanesinde de beraber zaten bir konuşmamız olacak. Ama bütün kredi e, Ezgi'ye tabii ki. Yani şikayetinizi bana, takdirinizi Ezgi'ye. Ama yine de zor soruları Ezgi'ye sorabilirsiniz. <laughs>
Sağ olun hocam.
Ee, e, e, <laughs> e, Dijital Lab Mülkiye ile ilgili birkaç bir şey söyleyeyim.
<chuckles>
Ee, biz bunu geçen Şubat ayında kurduk. Kurduk diyorum ama şöyle bir şey aslına bakarsanız herhangi bir tüzel kişiliğimiz yok bizim. Bu sadece bir hub. Yani e, dijitalleşme, e, e, internet teknolojileri, yapay zeka, e, büyük veri alanında e, mülkiye özelinde çalışan arkadaşlarla bir araya geldik. Ondan sonra bunun iktisadını, siyasetini, e, sosyolojisini çalışan arkadaşlar var ekibimizde. Herhangi bir tüzel kişiliğimiz yok. Herkes girebilir, herkes çıkabilir. Mülkiyeli olmanıza gerek yok. Bir Slack grubumuz var. E, Dijital Lab Mülkiye diye taratırsanız eğer onu görürsünüz. E, şeyde sağ üst tarafta bize katılın linkinde. Tamamen açık. E, ondan sonra yaptığımız bir e, bir dizi faaliyet var. E, ilkini iki ay önce tamamladık. E, R-Ladies ile. Şu anda da PyLadies ile çalışıyoruz. E, ben çok mutluyum. E, biliyordum zaten Mülkiye'de e, böyle e, yetenekli, meraklı arkadaşların olduğunu. E, ondan sonra ve herkes şimdi ortaya çıkmış oldu ve ortaya mükemmel işler çıkıyor. E, gerçekten hepsinden çalışmak benim için acayip keyif verici bir şey. E, başka ne söyleyebilirim? Yani şunu söyleyeyim Ezgi, eğer e, çok zaman e, almıyorsam, e, yani bu disruptive teknolojiler diyoruz biz buna. Yani olağan akışı bozan böyle devrimsel nitelikte teknolojiler bunlar. Blockchain onlardan bir tanesi. Eğer e, hani ben sosyal bilimciyim, hukukçuyum, benim ne ilgim var bu teknolojilerle diyorsanız bence doğru bir soru sormuyorsunuz. E, esas sizin ilgilenmeniz gerekiyor. Esas toplumsal bilimcilerin bu işte daha fazla söz söylemesi gerekiyor. Daha fazla söz söylemek doğru olmayabilir. Çünkü burada bilgisayar bilimciler, matematikçiler, şifre bilimciler, tabii ki onların öncülüğünde açılan e, bir alan. Biz de onlara bakıyoruz ama diğer taraftan e, bu işin ahlak kısmı, iktisat kısmı, siyaset bilimi kısmı, hukuk kısmı, hatta sosyoloji kısmı e, e, çok araştırmaya, e, e, çok fazla araştırma yapılması gereken e, alanlar bunlar. Eğer iktisatçıysanız para teorisi veya uluslararası iktisat derslerinde gördüğünüz konuların tekrar tekrar karşınıza çıktığını göreceksiniz. Siyaset bilimcisiyseniz mesela e, veri politikalarının e, uluslararası politikanın aslında belirleyicisi olduğunu göreceksiniz. Hukukçuysanız sözleşmeler, akıllı sözleşmeler e, de e, yeni, e, yeni teknolojileri takip eden hukukçulara ihtiyaç olduğunu göreceksiniz. O yüzden e, cesaretiniz kırılmasın, ben kodlama bilmiyorum, e, bu konularda hiçbir bilgim yok demeyin. E, bu etkinlik tam olarak sizin için, bu teknolojiler sizin öğrenmenizi bekleyen teknolojiler. Daha fazla e, top, sayıda toplumsal bilimcinin, e, yeniliğe açık e, toplumsal bilimcinin e, katılımını gerektiriyor. E, e, ben burada bırakayım. Ezgi, sen programın üzerinden e, belki geçmek istersin. O yüzden çok e, zaman almayayım ama sana teşekkür ediyorum tekrar. Senin sayende ve ekipteki diğer arkadaşlar sayesinde oldu bu.
Ben de size teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ee, şöyle, ben e, programdan genel hattıyla bahsetmek isterim. E, kongrenin temasını oluşturan blok zincir teknolojileri, e, dediğimiz gibi aslında e, blok zincir teknolojileri olarak baktığımız zaman yeni olmasa da biz bunu kripto para piyasasıyla birlikte e, birazcık daha ön plana çıkardığımız için aslında yeni bir piyasadan e, ya da yeni bir teknolojiden bahsediyormuşuz gibi e, dile getiriyoruz. E, bu da aslında araş, daha yeni yeni araştırılan ve e, insanların merak ettiği bir alan e, olmaya başladı. Benim de üzerinde Altuğ Hocam'la beraber çalıştığım bir alan olması sebebiyle kıymetliydi benim için. E, PyLadies Ankara e, olarak Dijital Lab Mülkiye ile bunu ilk etkinliğimiz şeklinde yapmak benim için de gurur verici açıkçası. E, şundan bahsedebilirim sizlere. E, Kongre takvimi kapsamında alanında uzman ve farklı disiplinlerden hocalarımız e, anlatımlarıyla yer alacaklar. E, zaten takvimi e, bütün sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık. Ayrıca Dijital Lab Mülkiye'nin e, internet sayfası üzerinden de tüm oturumların linkleri de e, yer alıyor ve takvim de yer alıyor. Buradan da erişim sağlayabilirsiniz. E, İlk oturumumuz da bugün e, başlayacak. Saat sekizde e, Yavuz İlhan hocamız e, bizlere temel blockchain okuryazarlığı eğitimi ile bir anlatım gerçekleştirecek. E, bu eğitim aslında tamamen giriş düzeyinde e, olması açısından ilk oturumun e, anlatımı e, olmakta. E, bu alanda ilk kez bir şeyler dinleyecek olan e, kişiler ya da e, blok zincir neymiş, e, bunun e, ayrıntıları ve detaylarına yönelik de anlatımı giriş düzeyinde e, öğrenmeyi e, imkanı da sağlıyor bu anlatım. Yarın biz olacağız. E, sonraki günlerde de yani her gün iki oturum şeklinde planladık ve e, blok zincir ve kripto paralar özelinde e, kripto paralar dediğimiz zaman birazcık iktisatçılara ve e, ekonomiyle ilgilenenlere bu alan e, ilgilendiriyor. Ancak blok zincir teknolojileri dediğimiz alan çok geniş bir alan ve e, pek çok sektörü ilgilendiren bir alan. Yani teknoloji e, hali hazırda neticesinde ve e, herkes ilgileniyor bununla. E, kongrede bulunacak olan Sima hocamız aynı zamanda bir avukat mesela. E, yani farklı disiplinlerden hocalarımız farklı konular üzerinden anlatımlar gerçekleştirecek. Bu da hem bu alanla ilgilenen hem de bu alanı merak edip ilk kez ilgilenen insanlar için e, farklı açılardan bunu dinleme ve ele alma, e, imkanı tanıyor. Ben kendim de, e, bu alanda nacizane ilgilendim ama, e, beni de çok, e, bilgiye doyuracak bir kongre olduğuna inanıyorum. E, birazcık şöyle, e, söyleyebilirim. E, her oturumun, e, açıklama kısmına bir sonraki oturumun linklerini de paylaştık kolayca erişebilmeniz için. Mesela bu kongre açılışı, e, üzerine oluşturduğumuz oturumun açıklama kısmında saat sekizde gerçekleşecek Yavuz Hoca'nın anlatımının linkini buradaki açıklama kısmından bulabilir ve, e, hemen akabindeki, e, oturum olduğu için direkt olarak bağlanabilirsiniz. E, bu şekilde, e, eğer bir soru varsa ya da atladığımız bir nokta varsa ya Altuğ Hocam beni tamamlarsa çok mutlu olurum ya da sorular varsa cevaplayabiliriz. <coughs>
Benim ekleyeceğim bir şey yok Ezgi. Her şeyi tam e, en mükemmel şekilde özetledin. E, zaten web sitesinde bilgiler yazıyor.
Evet.
Sosyal medya hesaplarımızı, e, linklerini yine koyduk ve e, oradan da e, güncellemeleri paylaşıyoruz. Herhangi bir kayıt yok. E, yani e, katılmak için herhangi bir kayıt sürecine gerek yok ama e, Ezgi e, bir şey açtı. Google e, ne o? Dokümanı açtı. Oraya eğer ha, isminizi ve e-mailinizi yazarsanız hani güncel olan e, e, şeyi hatırlatmak amacıyla e, ekipten arkadaşlar size gönderecekler. E, ben bir tane ek istersen yapayım. Sonra da benim söyleyeceklerim bitiyor. Hani bu konuda eğer şu ana kadar hiç okuma yapmadıysanız, hiçbir şey bilmiyorsanız bu etkinlik tam size göre aslında. Yani e, şeylerin paylaşımı, iş bölümü, e, konuşmacılar arasındaki iş bölümü birazcık ona e, onu o dikkate alınarak e, yapıldı. Ama yine de e, ben daha fazla okuma, daha fazla konuşma, yap, e, video seyretmek istiyorum diyorsanız ben birkaç, bir iki öneride bulunayım. E, açıkçası bu konuda e, e, en güncel kaynaklar YouTube'da var. Çünkü teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki e, yazılan makaleler e, e, er yani kaçınılmaz olarak e, e, gecikmiş oluyor şeyle alakalı. Yani günceli takip edemeyebiliyor. O yüzden YouTube'a girip e, e, blockchain veya blok zincir anahtar kelimesiyle tarama yapıp en son olan videolara bakmanızı öneririm. Bunlar içerisinde tabii ki çok fazla çöp de var. E, hangisini ayıklayacaksınız? Ben bir tanesini önereyim. E, Evrim Ağacı web sitesi e, de var. Türkiye'de en çok ziyaret edilen web siteleri arasında aynı zamanda. E, onların kendi platformu var. Onların hazırladığı dört bölümlük e, bir e, blok zincir e, videosu var. Onu öneririm. E, Netflix'te blok zincir üzerine iki tane film var. E, ondan sonra bunları seyretmenizi öneririm. Bunlar böyle entertainment info da veriyor. Infotainment deniyor galiba buna. Yani sa- sadece böyle e, keyif amaçlı e, Hollywood yapımları değil ama aynı zamanda bilgi de veren türden yapımlar. E, bir de bir kitap önereyim. Bu Türkçe'de olan bir kitap. Eğer elinizde de bulunsun istiyorsanız, okumak istiyorsanız bir şeyi, e, e, blok zincir teknolojilerinin nasıl ortaya çıktığını, e, Şifrepunk ekibinin e, kimlerden oluştuğunu, onun içerisindeki tartışmaların ne olduğunu Metis Yayınlarından çıkan bu kitaptan öğrenebilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi burada konuşmacı olacak hocalarımızın e, kendi kitapları da var, kendi yayınları da var. Önceliği onlara veriyorum. E, lütfen o, o yazarları Google yapın. E, zannediyorum bunlar e, giriş düzeni, yani bir hafta yoğun bir hafta olacak. E, ondan sonra ben de baştan sona hepsini takip ediyor olacağım. E, ekstra bu onları okuduktan sonra zaten bir yerde literatürle haş, aşina olmaya başlayacaksınız. Kendiliğinden yeni e, e, kaynaklara kendi kendinize erişeceksiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
<chuckles> Ee, soru varsa alalım, yoksa sekizde e, bir on dakikamız, on beş dakikamız var. sekizde Yavuz hocamızın e, anlatımıyla ilk oturumumuzu gerçekleştireceğiz. E, dediğim gibi açıklamalar kısmında da o oturumun linkine ulaşabilirsiniz bu videonun canlı yayının altındaki açıklamalarda. Soru varsa alabiliriz. Yoksa e, Altuğ hocama da teşekkür ediyorum. Yoksa diğer oturuma geçiş yapabiliriz sekizde görüşmek adına. <chuckles>
Teşekkür ve tebrik gelmiş Ezgi, bu sana.
Evet. <chuckles> Size de hocam.
Yok canım, ben kolaylaştırıcıyım sadece.
<chuckles>
Ben, ben değilim.
Biz teşekkür ederiz. Yani ben de çok mutluyum. Dediğim gibi ilk etkinliğin özellikle blok zincir alanından olması beni de mutlu etti. Ben e, bu tabii
Halil, Halil İbrahim Gökgöz. Evet, teşekkür ederiz kendisine.
Evet, evet. Ee, sanıyorum soru yok. Ee, diğer oturumlarda da zaten sorular olursa hem ben hem arkadaşlarım chat'ten e, cevaplarız. Ayrıca anlatımla ilgili bir soru olursa e, hocalarımıza da yönlendiririz anlatım e, sonunda. O şekilde e, ilerleyeceğiz. O zaman e, görüşmek üzere.
Tamam. on beş dakikaya görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın.